MasterChef'te bu hafta kim elendi? Herkesi şok eden Barış'la Gizem'in o kavgasında neler yaşandı? Neden tüm MasterChef yarışmacıları Barış'ın üzerine bu kadar gittiler? Türkiye'yi ağlatan o veda. Herkes şok oldu. Bakın MasterChef'te bu hafta kim elendi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te Çağatay ve Mehmet Şef'in kavgasına ilk müdahale eden isim net bir şekilde Barış olmuştu. Barış hatta Çağatay'ın ağzını kapatarak onu ittirerek dışarıya çıkarmıştı. Ve Barış bazı insanların kavgayı Barış başlattı. Araya girmeyi bırak, sürekli olarak Çağatay'ı kışkırttı ki şeflere saldırsın. Tüm suçlu Barış diyerek kendisini suçladıklarını iddia ederek bir söz istedi ve kendini savundu. Fakat yukarıdakiler Barış'ın tam olarak her şeyi yanlış anladığını ve yanlış anlattıklarını söylediler. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Barış gerçekten Çağatay'ı kışkırtarak şeflerin üstüne mi saldı? Yoksa masum bir şekilde ayırmaya mı çalıştı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bazı MasterChef severler ise Barış'ın çok masum olmadığını, tam elenme günü ortalık tatlıya bağlanmışken Çağatay'ı kışkırtmak için böyle bir şey yaptığını da iddia ediyorlar. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef başladığından beri en zorlu pota bu oldu. Muratcan, Çağatay, Barış, Hakan, Eylül gerçekten zorlu bir potaydı. Fakat maalesef ki bu isimlerden birisi veda etti. MasterChef'e bu hafta veda eden isim hem heyecanına yenik düşerek hem de mutfağı aynı zamanda yaratıcılık etabını çok fazla bilemediği için aslında yolu çok daha uzun olabilecekken elenen isim maalesef ki Aslı oldu. Zaten dünkü kuzu incik olayında görmüştük. Şefler yaratıcılık dediğinde hiçbir şey yapamamıştı. Heyecandan yemeklerin yerlerini, malzemelerin yerlerini tamamen karıştırdı. Çünkü daha geleli birkaç gün oldu ve hiç yaratıcılıkla ilgili bir yemek yapmadı. Bu da maalesef ki onun sonu oldu. Arkadaşım sence Aslı elenmeyi hak etti mi yoksa daha serüveni uzun mu olacaktı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.